Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Metro Exodus 9. bölümle karşınızdayım. En son burada oyun kesilmişti yine. Her zamanki gibi. Buradan devam ediyoruz. Allah, bu adam vardı değil mi burada? Ben bunu öldü mü? Güzel. Durun şu yangınlar bir sönsün de öyle şey yapalım. Alalım da loot'unu öyle alalım. Ana lan. Bunlar da yandı. Puh. Burada bir sürü adam vurmuştum ama. Durun bakayım. Adamlar kayıp mı oldu, ben anlamadım. Elektriği ve indiriyor herhalde. Şöyle şunu çekelim, ne olacak bakalım. Vay. Ha, özgür bıraktık, tamam. Artık gidelim mi ya valla. Artık buradan gidelim. Çıkış buradan mı? Heh. Hemencecik bir şeye bakayım. Tamamdır. Oyunu kaydet şurada. Tamamdır abi. Şunu bir kapat. Şuna da basalım. Arabaya gideceğim. Gaza ihtiyacı var mı? Yok herhalde. Ya yeter, sus be. Lan. Araba ha. Şimdi neresi var? Oha. Sol üstteki ne lan? Neyse. Durun bakayım.
¿Por qué coño hemos echado a perder un montón de buen material?
Şimdi buradan gideceğiz.
Los muchachos están saqueándolo y peleándose por él.
Sağa döneceğiz. Okey.
Y les importa un carajo que tú estés al mando. ¿Te falta personal? ¿No puedes con tanta responsabilidad? Pues dilo. Pero si crees que puedes hacerlo, dame resultados. En caso contrario, lo consideraré una falta de respeto hacia mí.
Buradan sağa.
Descansen. El barón ha hablado.
Oyunu kaydedelim şurada. Burası mı? Aynen öyle. İnelim. O abimiz ne yapıyor orada? Üstünde bir şey yokmuş. Tamam. Gidelim. Burada birileri var mı ki lan? O ne? Burada bayağı bir loot mu var? Şimdi yukarılara kadar çıkacağız. Ondan önce bir şu aşağılara bakalım. Aşağılara. Ha, biz siz eksiktiniz.
¿Quién está armado? ¿Eres tú, Saúl? ¡Joder! ¡Es el coche de Saúl!
Benim ben dur.
El muy cabrón lo está pidiendo a gritos. Y mira que se lo habíamos dejado clarito. ¡Saúl! ¿Vienes a robarnos nuestras cosas? ¿No te dijimos que todo esto era nuestro? ¿Íbamos a pasar por aquí, cabrón? Mira que te la estás buscando. ¡Vamos, hijo puta! ¡Te vamos a rajar!
Dur sen dur. Şimdi yukarı çıkacağız değil mi? Abi yukarı çıkılmıyor mu bu oyunda? Buradan bir oyunu kaydedelim.
¡Lo veo! ¡Allí!
Yok. Allah.
¡Necesitamos un médico! ¡Salgamos de aquí! ¡Cabrones, se han cargado a nuestros chicos! ¡Me parece que no es Saul! ¡No dispares! ¡Por favor! ¡Me rindo! No pienso morir por ningún pez gordo.
Adam olacaksın mı bir daha?
¡Al diablo con ellos!
Adam ol. Tamam mı? Ayıp ya. Başka adam var mı? Yok. Burada durun. Soru işareti burada değil mi? O ne lan? Ya hayır, uçandan gelmesin ya. Gözünü seveyim, uçan kaçan. Bir sürü de burada kesin yaratık vardır şimdi. Değil mi? Allah! Ölün.
Lan dur. Şey kalmamış ya lan. Bu ne? Dur. Ben ne diyorum, ne oluyor? Deyip durma bir daha. Sus. Anam git. Ya sen nereden çıktın? Öyle son nefesini verirsin acı bir şekilde. Anam vallahi yiyecekler ha bizi. Mallar nerede ya? O ne oğlum? Nerede vuruyor lan? Ağzına tükürdüğüm. Daha da var ya. Daha da var ya.
Ya da burada işimiz kalmadı diye düşünüyorum. Üst kat var mıydı arkadaşlar bu arada? Bir bakayım. Varmış. İyi gidek o zaman. Bir üst kat daha mı var? Çüş. Dur lan. Düşme ha. Bir şey yok gibi görünüyor burada. Yukarı. Durun. Burayı boşuna koymazlar. Yokmuş gerçekten de. Bir dakika. Hah. Açalım abi. Radyo alanı. Şunu ver. Ver abi. Ver. Şimdi. Şimdi. Bayağı bir şey aldık. Şimdi şunları bir yenile öncelikle arkadaşım. Dur. Ya da dur. Bir dakika. Evet. Vay. Bu ne? Bu dursun. Bir tane işte temizleyiver ya. Tamam. Şey anlamadım, bir dakika arkadaşlar durun. Şunun konuyu anlamadım da. Bu ne oluyor? Bir dakika. Şu şeyi anlamadım ya. Şunu. NVD yükseltici. Bu gece görüş sistemi iki teknoloji bir araya getirir. Isı monitörü ve görünür ışık yükseltici. Bu sistemler savaştan önce yalnızca özel kuvvetlerde kullanılır. Bu neymiş?
Neyse şimdilik bir bunu kullanalım. Pek de kullanmıyorum ama sonra değiştiririz. Olmazsa bir deneyelim, merak ettim çünkü ne olduğunu. Bir uyuyalım, sabah olsun. Şöyle sabaha yapıverelim. Güzel, sabahın kavurucu sıcağında kalktık. Şimdi biz nereye gideceğiz? Bir bakalım. Şimdi burada bir şeyimiz kalmadı. Direktmen trene doğru yol alacağız. O yüzden şuraya gidiverelim. Güzel. Şimdik. Burada bir şey yok gibi. Aşağı inelim. Hızlı in. Tamamdır. Şimdi bir bakalım. Şimdi biz neredeyiz? Buradayız değil mi? Araba burada. Şuradan kaptıracağız tren yolundan. Dur bakalım. Allah dur. Buradan değil mi? Aynen böyle. Böyle dümdüz hiçbir yere sapmadan tren yolundan gideceğiz. O ne oğlum?
¡Se han cargado a uno nuestro!
İn lan.
¡Nos están machacando! ¡Chicos!
Siz burada bana tuzak mı kurmaya çalışıyorsunuz?
¡Tú ganas, tío!
Ha? Çakallar. Bak bunlar eksikti bir. Bir bunlar eksikti. Bu nedir ya? Şu uğraştığımız şeylere bak. Dur şu ateşte. O ne? Ver onu da. Bir tane de burada öldürdük. Tamam, başka var mı? Burada da varmış. Bunun silahında mermi yok herhalde. Aynen böyle. Devam ki. Tamamdır. Başka öldürdüğümüz var mı? Şu adamı ezdim lan bunu. Felaket ezdim hem de. Hadi gidelim. Dön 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 dön. Evet, şimdi yol ayrılıyor. Buradan nereye? Sağ değil herhalde, dümdüz değil mi? Şuradan. Aynen öyle. Da. Kanka yani şu sol üstteki ne öyle ya? Yani var ya, ta nereye gitmemizi istiyor. Şurada bir kaydet oyunu.
¡Vamos! Ya. ¡Venga adentro! Artyom, tengo a Damir en la línea. Toma asiento, pronto estaré contigo. ¡Vaya tormenta! ¡Y de arena!
Oturalım abi.
¡Dichosa arena! Muy bien, cambio y corto.
Ha.
¿Los tienes? ¡Buen trabajo, Artyom!
Buldum buldum.
¡Gran noticia! Artyom tiene los mapas. ¡Bien hecho, Artyom! Idiota, empiece con estos, luego le echaré una mano. Hay mucha información. Cuanto antes la analicemos, mejor.
Eyvallah.
Tenemos los mapas. Ahora hay que encontrar la manera de salir de aquí.
Buradan çıkmanı.
Y esa es la parte difícil.
Ha. Zor olan kısım bu.
Necesitamos agua para la Aurora y el equipo. Algunos sufren ya deshidratación. La cosa va a peor y necesitamos combustible.
Yakta.
Los bandidos de la zona tienen de todo. Ya he contactado con el que dice ser su barón, pero sus condiciones son... Bah, inaceptables. Gül nos dijo dónde conseguir agua, pero claro, el pozo está vigilado. Damir ha inspeccionado el lugar y dice que podríamos infiltrarnos.
Tamam abi, sızalım.
Bueno, Artyom, cuando estés listo, reúnete con Damir.
Hazırım hazırım. Bir daha.
Tu objetivo es traer agua a la Aurora. Fallar no es una opción.
Okey.
Suerte, Artyom. Yo, todos contamos contigo.
Tamamdır.
Abuelo Yermak, ¿no te queda?
Şunu verelim.
Tío Artyom, ¿esto es para mí?
¿Qué tiempo?
Evet senin.
¡Vaya! ¡Gracias!
Bir şey değil.
Mira, abuelo Yermak, tengo mi propia cantimplora.
Bu kim lan?
Ven aquí. Bueno, ahora habrá que Artyom, mientras estabas fuera terminé una cosa para el Quijada.
Şimdi şuraya bir gidelim. Her şeyimizi ayarlayalım.
La mesa de trabajo es toda tuya.
¡Wow! ¡Gracias!
Şunları bir parçala.
¡Mamá! ¡El tío Artyom Flora!
¿Qué tenemos, idiota?
¿Qué puedo decir? Está claro que no hemos venido en balde.
¿Lo has sacado todo?
Oh, bunda ne var?
Me parece que sí. Los niveles de radiación están coloreados.
¡Ja! Hasta vienen las dinámicas de los niveles de radiación.
Wow. Bu iyiymiş bu arada.
¿Qué fecha tienen? Es de hace bastante.
Esperemos que la situación no se haya deteriorado desde entonces.
¿Qué mapas tenemos?
Asia Central, Siberia Occidental, los Urales, la parte europea del país.
Ajá. Pero no el extremo oriente. Qué raro.
Hay dos explicaciones. O el extremo oriente no entraba en el área central de los satélites,
Tamam.
Oh.
o alguien mandó todos los mapas del este antes que nosotros.
Biz kimle görüşecektik?
De ser ese el caso, aún nos dejaron unos.
¿Qué? ¿Ya has probado la nueva munición?
Hola, Artyom.
Duklaf.
Debería funcionar a la perfección.
¿Alguna novedad sobre el agua?
Está bien envasada.
Var var, dur getireceğim ben.
Seguro que a la llama sagrada le encantaría.
Me encuentro un poco mal. No es mi mejor día.
Niye Tokarev? Niye?
Y después de todo, no lo estoy haciendo tan mal. Creo que podremos aguantar un par de días así. Con suerte.
Getireceğim suyunu, bekle.
Necesitamos agua. De verdad que sí.
Şimdi bizim nereye gitmemiz lazım? Tamam.
Nada más.
Buradan kaptıracağız. Gideceğiz direkt mi? Tamam. Ben gidiyorum. Şimdi arkadaş.
¿Dónde debemos mirar, coronel, señor?
Tienes libertad para todo. La situación es crítica. Unos días más y no podremos luchar ni contra una
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar burada kalalım. Burası 9. bölüm sonu. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız diyorum ve görüşmek üzere.